Saçınız kuruysa, kopuyorsa ve çabuk kırılıyorsa muhtemelen saçlarınızı yanlış yıkıyorsunuz. Saçımızı yıkamadan önce öncelikle ıslatıyoruz. Özellikle saçlarınız çok kuruysa, tamam mı? Islak saçlarınıza krem sürmenizi tavsiye ediyorum. Saç kremi. Tamam. Sonrasında elimize şampuan alıyoruz ve şampuanı saçlı derimize uyguluyoruz. Sadece saçlı derimize. Kullanmış olduğunuz şampuanı saçlarınıza sürmeye gerek yok. Tamam mı? Çünkü siz aslında saçlı derinizi kirlilikten, yağlardan vesairesinden arındırmanız gerekiyor. Saçlarınız durulama esnasında zaten yıkanmış olacaktır. Ama siz eğer şampuanı saçlarınıza aynı şekilde böyle uygularsanız ne yazık ki ekstradan onları kurutmuş olursunuz. Şampuan saçlı derimiz için uygulansın, krem saçlarımıza. Tamam mı? Şampuandan sonra tekrardan saçlı kreminize uygularsanız çok daha yumuşak, çok daha parlak ve çok daha sağlıklı saçlara kavuşursunuz. Takipte kalın. Bay bay.